Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere C vitamini yönünden en faydalı veya en çok C vitamini olan bitki hangisi diye sorsak hemen pek çok izleyicimiz veya takipçimiz hemen limon diyecek. Biz de limon diyecektik. Ta ki kuşburnuyla tanışıncaya kadar. Kuşburnu limona göre 60 kat daha fazla C vitamini içeren bir bitki. Aynı zamanda Avrupa Birliği Gümrük Anlaşması çerçevesinde biliyorsunuz Mart 1995'te imzalandı ve 1996 1 Ocak'tan itibaren de yürürlüğe girdi. Avrupa Birliği'ne gümrüksüz ihraç ettiğimiz tarım ürünleri önemli. Mesela Avrupa Birliği ülkeleri arasında önemli tarım ürünleri ihracatında bazılarında gümrük alınmıyor. Türkiye bu konuda mesela zeytinyağı ihracatı mı veya zeytin ihracatı mı, incir ihracatı mı, fındık ihracatı mı, çekirdeksiz kuru üzüm ihracatı mı, hangi konuda sıfır gümrük talep etti dersiniz? Veya hangi ürünlerde imza attı, yani sıfır gümrükle ben size bunları göndereceğim diye. Kekik, defne yaprağı, kuşburnu da bunlardan biri. Bu şekilde 20 kalem üründe Avrupa Birliği Gümrük Anlaşması çerçevesinde sıfır gümrükle Avrupa Birliği ülkelerine ihracatı yapabildiğimiz ender ürünlerden biri. Tabi kuşburnu sadece Avrupa Birliği Gümrük Anlaşması çerçevesinde sıfır gümrükle gönderdiğimiz bir ürün olmanın ötesinde sağlık açısından da pek çok faydaları var. Onun için mutlaka bunu bu mevsimde toplamanız gerekiyor. Marmelat veya değişik şekillerde kullananlar, yapanlar var. Biz de geçtiğimiz yıllarda da marmelatla yapıyorduk. Ancak artık sadece çay olarak tüketiyoruz. Kurusunu ve taze olarak. C vitamini yönünden oldukça zengin. Şu şekilde tutuyorsunuz ve hafifçe çevirdiğinizde kopuyor. Bu şekilde topladığınızda sadece bunları toplamakla kalmıyoruz tabi. Bunun haricinde ne yapıyoruz? Bunların çekirdeklerini de çıkartıp doğaya gittiğimizde boş alanlara, uygun yerlere bunları yine biz de kendimiz de ekiyoruz. Çekirdeklerin nasıl çıkartıldığını şimdi sizlerle paylaşacağım. Sizler de bunların çekirdeklerini çıkartıp doğaya gittiğinizde uygun boş alanlara ekebilirsiniz. Hatta çekirdeklerini çıkartmadan bu şekilde de topladığınız kuşburnularından bazılarını doğaya ekebilirsiniz. Dolayısıyla böylece bitkilerin üremesine yardımcı olmuş olursunuz. Hem de daha sonra sizden sonra gelenler de bunları toplamaya devam ederler. Hem insanlar hem hayvanlar istifade etmiş olurlar. Şimdi bütün kuşburnu meyvelerini toplamıyoruz. Çünkü diğer canlıların da hakları var. Onları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi yapmamız gereken şey şu kuşburnu tanemizi ortadan bıçakla ikiye kesiyoruz. Ancak şimdi evet, kuşburnu meyvemizi ortadan şöyle ikiye kesiyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi içerisinden çekirdekler çıkıyor. Bir tanenin içerisinde şöyle bakıyorum 2, 4, 6, 8, 10'dan fazla 10, 12, 15 tane çekirdek var. Bu çekirdekleri bunu meyveden uzaklaştırıyoruz. Tekrar bir daha kesiyoruz. Ve şöyle yaptığımızda çekirdekleri çıkıyor. Bu çekirdekleri biriktiriyoruz ve daha sonra bunları doğaya gittiğimizde bunları uygun yerlere ekiyoruz. Bu şekilde meyveleri oluyor. Bu meyveleri de artık bunları da çay olarak değerlendirebiliyoruz. Kuruttuğumuzda yine kuru çay olarak bunlardan günde 2 bardak sabah akşam birer su bardağı olacak şekilde ben içiyorum. Sizlere de tavsiye ederim, öneririm. İmkanınız ölçüsünde bunlardan toplayıp sizler de çayını yapıp içebilirsiniz. Yalnız bunları toplarken dikkat etmemiz gereken bir konu var. Karayolları ve otoyollardan mümkün olduğu kadar uzaktan toplamamız gerekiyor. 1-1,5 kilometre mesafeden toplanmasında fayda var. Geçtiğimiz günlerde topladığımız ve çayını yaptığımız kuşburnulardan çıkan çekirdekleri topladık demiştim. Şu şekilde çok fazla değil, hafifçe çapamızla bir yer açıyorum. Ve buraya daha önceden toplamış olduğumuz o çekirdeklerden atıyorum. Bakın bu şekilde çekirdekleri bir peçetenin içerisine sardım, getirdim. Ve bunların içerisinden çok değil, şöyle 5-10 tane olacak şekilde atıyorum. Ve burayı kapatıp devam edeceğim. Kalan çekirdekleri de farklı yerlerde yine bu şekilde dikmeye devam edeceğim. Yani geri dönüşüm de yapmış oluyoruz. Gelecekteki insanlara, kuşlara ve doğaya tekrar katkıda bulunmuş oluyoruz. Sizler de toplamış olduğunuz kuşburnuların çekirdeklerini bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Yine bir başka yer. Yani kesikleri, tarla kenarlarına, arazilerin boş yerlerine bunları ekiyoruz. Bir başka uygulaması da bunları gül yetiştiricileri anaç olarak kullanıyorlar biliyorsunuz. Bunları dikip bunların üzerine diğer gülleri aşılıyorlar. O şekilde de bu tohumlar değerlendiriliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hem C vitamini kaynağı açısından hem Avrupa Birliği Gümrük Birliği açısından hem de C vitamini, en önemlisi tabii ki de C vitamini açısından önemli bir kaynağı sizlerle paylaşmış olduk. Daha çok faydası için yine internette araştırma yapabilirsiniz. Ben faydasından çok toplanmasında ve toplanmasına dikkat edilecek konu ve yetiştirme ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmayı tercih ettim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.